Bu dersimizde süksesyondan bahsedeceğiz. Sıralı değişim, ardılı değişim ne demektir arkadaşlar? Buna değinelim. Şimdi süksesyon nedir? Komünitede arkadaşlar, komünite birden fazla türü kapsar ve birbirleriyle komünitenin türler arkadaşlar ilişki içerisindedir. Bu türlerden bazıları baskındır arkadaşlar. Komünite içerisinde örtüş ve bolluk, bolluk değeri arkadaşlar yüksektir. Mesela şuraya baktığınız zaman arkadaşlar örtüş ve bolluk, ve bolluk değeri en yüksek olan çam ağaçlarını görürsünüz veya meşe ağaçlarını görürsünüz arkadaşlar. İşte bir ekosistemde, bir komünite bölgesinde arkadaşlar örtüş ve bolluk değeri en fazla olan türler arkadaşlar biz baskın tür diyoruz. Ve genellikle komüniteler baskın türlere göre ifade edilir arkadaşlar. Karadeniz ekosistemi dendiğinde burada bulunan çam ağaçları, Akdeniz'deki işte orada bulunan ağaçlarla baskın türlerle ne yapılır arkadaşlar? İfade edilir. Şimdi bir komünitede çevre şartlarının etkisiyle baskın olan organizmaların yerine zamanla başka bir baskın organizma alabilir. Bu olaya arkadaşlar biz süksesyon diyoruz. Yani rekabetle baskın bir türün yerini başka bir baskın türün almasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Süksesyon diyoruz. Süksesyon iki şekilde meydana gelebilir arkadaşlar. Bunlardan birincisi birinci süksesyon ya da primer süksesyondur. Üzerinde hiç canlının bulunmadığı alanlara, alanlarda zamanla gelip yerleşen türlerin sayesinde orada baskın bir e, türe sahip bir ekosistemin gelişmesine biz birinci süksesyon diyoruz. Bu arkadaşlar kumullarda meydana gelebilir. Kayaların üzerinde meydana gelebilir. Veya arkadaşlar bir derenin kenarında da yeni oluşmuş bir derenin kenarında da meydana gelebilir. Üzerinde hiçbir bitkinin olmaması gerekir arkadaşlar. Buradan başlayarak nereye kadar gelir arkadaşlar? Ormanlık bir alana kadar gelir. Bu işte birinci süksesyondur arkadaşlar. Bu süksesyonun birinci evresi liken evresidir. Üzerinde hiçbir canlının bulunmadığı ortamda azot ve organik maddelerce fakirdir. Alana ilk gelip yerleşen öncü türler siyanobakterilerdir. Ve siyanobakteriler atmosferin azotunu tutabilen arkadaşlar nadir türlerden birisidir. Ve gelerek ortama yerleşirler. Atmosferin azotunu tutarlar. Siyanobakteriler aynı zamanda arkadaşlar mantarlarla birliktelik yaparak arkadaşlar likenleri meydana getirirler. Ki likenler en olumsuz şartlarda o kayaların üzerinde arkadaşlar kahverengimsi, yeşilimsi renk maddesi gibi renk adeta bulunanlar likendir arkadaşlar. Daha sonra kabuksu liken çeşitleri arkadaşlar ortama gelip yerleşir.
Siyanobakteriler azot elementini bağlayın bağlar. Likenler bunun sonucunda kayaları aşındırırlar arkadaşlar ve parçalanmasını sağlarlar. Organik asitler salgılarlar bu işi gerçekleştirirken de arkadaşlar. İşte yavaş yavaş kayalar aşındı. Kolonize olan ilk canlının ayrışması sonucu organik maddeler birikir ve toprak oluşmaya başlar. Likenlerin primer süksesyona en önemli katkıları arkadaşlar toprak oluşumunu başlatmasıdır. Yani toprağın oluşturulmasına katkısıdır arkadaşlar. Toprağın oluşmasıyla ortam başka bitkilerin yerleşmesi için hazır hale gelir ve bitkiler ne yapar arkadaşlar? Artık diğer türler de buraya gelip yerleşebilmek için uygun bir ortama sahip olur. İkincisi arkadaşlar yosun evresi. Toprak oluşunca arkadaşlar sporla çoğalan yosunlar ortama gelip yerleşirler. Yerleşince arkadaşlar yosunlar birazcık daha irice oldukları için ışıkla rekabet de e, yosunlar daha başarılı olduğu için kime göre? Likenlere göre likenler ortamdan elimine olurlar arkadaşlar. Ve bakın rekabetle baskın bir türün yerine liken varken ortamın baskın likenler. Peki hocam şimdi kim? Şimdi yosunlar geldi oraya yerleştiler arkadaşlar. Ve yosunlar rekabeti kazandı. Ortamda yerleşti arkadaşlar. Re, e, yosunlar ortamı nemlendirirler. Bu evrede ortam besin maddesi bakımından zenginleşir ve toprağın kalitesi artar arkadaşlar. Yani toprakta yosunlar ne yapar? Gelir, yerleşir ve yavaş yavaş bakın şu halde buraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani ormana gireceğiz. Şimdi bundan sonra arkadaşlar ot evresi. Tek yıllık otsu bitkiler uygun ortam şartlarının bulunduğu ortamda yosunlara karşı rekabeti kazanır. Otsular çünkü yosun daha dipte. Bakın şöyle otsu bitkiler ne yaptı arkadaşlar? Yosunlarla rekabeti kazandı. Bu evrede toprağın kalınlığı artar ve toprak mineral maddece zenginleşir. Şimdi yosunlar da öldü. Ölünce arkadaşlar toprağa karıştı. Oradakinde. İşte ayrıştırıcı bakteriler geldi ve o toprağı ne yaptı arkadaşlar? Karıştırdı. Karıştırınca arkadaşlar toprakta yosunlar yosunlar karışınca toprağa, toprak birazcık daha kalitesi artmaya başladı arkadaşlar. Ve bunun sonucunda da e, yavaş yavaş otsu bitkilerle birlikte gelmesiyle birlikte çimenlerin böyle oluşmasıyla birlikte arkadaşlar hayvanlar da buraya gelmeye başladı. Hayvan çeşitliliği de bu sayede arttı arkadaşlar. Diğer bir evre funda çalı evresi.
Otsu bitkiler, funda çalılar buraya yerleşince arkadaşlar, özellikle göçmen kuşlar buraya gelir. Ayaklarının kenarlarında, üstlerinde ya da dışkılarıyla çalı formundaki bitkilerin tohumlarını getirirler ve orada yerleşir ve çalılar yavaş yavaş ortamdan çıkmaya başlar. Otsu bitkiler tabii ki çalıların çıkmasıyla birlikte rekabeti kaybederler. Ortamda uzun boylu çalı formlarının sıklaşması sonucu otsu bitkiler yeterince ışık alamazlar ve büyümeleri yavaşlar. Ortama böğürtlen, ardıç gibi küçük ağaçlar yerleşir. Hayvanlar aracılığıyla büyük ağaçların tohumları ortama taşınır arkadaşlar. Bir diğer evre ağaç evresinde arkadaşlar. Çalı evresinden sonra ortama gelmeye başlayan ağaç türleri çalılara karşı rekabeti kazanır. Bu durum ağaçların daha sık ve uzun boylu olarak gelişmesine imkan sağlar. Ortamda oldukça sık hale gelen ve toprağı tamamen örten farklı ağaç türleri ve aynı türün bireyleri arasında su ve mineral madde için rekabet başlar arkadaşlar. Ve artık ağaç evresiyle birlikte ekosistemde baskın, yani klimaks diyeceğiz, evreye doğru yaklaşmış oluyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Sonuçta arkadaşlar ortam şartlarıyla uyan ve bölgenin iklimiyle az çok denge halinde olan kararlı bir bitki örtüsü, yani vejetasyon gelişir. Buna biz klimaks diyoruz. Mesela Türkiye'ye baktığımız zaman arkadaşlar Karadeniz bölgesinde çam ağaçları oranın klimaksıdır. Akdeniz bölgesindeki o bodur çalılar oranın klimaksıdır arkadaşlar. Ve kısmen klimaks evresine gelmiştir Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesi. İç Anadolu ise arkadaşlar işte ot çalı evresine doğru bir geçiş göstermektedir arkadaşlar vejetasyonu. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi ise arkadaşlar kısmen ot evresindedir. Yani vejetasyon devam ediyor. Yani süksesyon devam ediyor arkadaşlar. Bir boş alanı siz bitkilerden arındırılmış dahi olsa, kayalıklar olsun, bu tamamen e, arkadaşlar hiç bitkinin olmadığı bir alanda düşünebiliriz burada. Müdahale etmeseniz dahi oraya arkadaşlar ekosistem kendi içerisinde ormanlık bir alana dönüştürebilir. Çevreyle az çok denge halinde olan bir komite yerleşebilir arkadaşlar. İşte biz buna süksesyon diyoruz. Ama bu tabii ki beş altı yüz yıl kadar sürmektedir arkadaşlar. Bu kadarlık bir periyodu sonucunda bizim ağaç dikmemize de çok gerek yoktur aslında. İkinci süksesyon. İkinci süksesyon tahrip olmuş ortamda meydana gelen süksesyondur arkadaşlar. Mesela bir yangın oldu, sel baskını oldu, bir doğal afet oldu ve bunların sonucunda oranın ekosistem yapısı bozuldu.
Bitkiler ne yaptı arkadaşlar? Yok oldu. Burada tekrardan eskisi gibi klimaks safhaya ulaşmaya ise arkadaşlar biz ikinci süksesyon diyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, toprağın yapısı bozulmamıştır. Toprağın yapısı bozulmadığı için arkadaşlar sekonder süksesyon primer süksesyondan daha hızlı klimaksa ulaşır. Çünkü primer süksesyonun en uzun safhası arkadaşlar toprak oluşumuyla geçer. Yani altı yüz yılda boş bir yer ormanlık bir alan haline geliyorsa bunun belki üç yüz yıla yakın kısmı arkadaşlar toprak oluşumu o liken otsuz safhayla geçer. Çünkü çok uzun süre toprağın oluşturulması. Birincisi bitkilerden arınma. Ekolojik süksesyon sürecinin işleyebilmesi için ilk şart alanın daha önce daha önceki canlılar tarafından işgal edilmemiş olması veya o alanın çeşitli müdahalelerle mevcut bitkilerden arındırılmış olması gerekir. Toprak oluşumu safhası olmadığından primer süksesyona göre daha kısa sürede klimaks safhasına ulaşır arkadaşlar. İkinci süksesyonun birinci aşaması bitkilerden arınmadır. İkincisi göç ve yerleşme arkadaşlar. İkinci şart çıplak alanın yeniden ilk göç eden bitkilerle, ki bunlar öncü bitkilerdir arkadaşlar, başlayarak çeşitli bitkilerle işgal edilmesidir. Göçlerle gelen bitkilerin bir kısmı alana yerleşir, bir kısmı da arkadaşlar rekabette başarılı olamadığı için yok olur gider der arkadaşlar. Göç ve yerleşme ekosistemin değişikliği için çok önemlidir arkadaşlar. Ortamın değişmesi. Yerleşen bitkiler ve hayvanların etkisiyle toprağın fiziksel ve kimyasal özellikleri değişir. Yani bitkiler yerleşince arkadaşlar tabii topraktaki organik madde miktarı değişecektir. Topraktaki mineral madde miktarı değişecektir. Bitki çeşitliliği artınca buna paralel olarak da hayvan çeşitliliği artacaktır. Ve böylece de ortamın değişmesi meydana gelmiş olacaktır. dört. Rekabet. Toprak yapısındaki değişiklikler sonucunda mevcut bitkiler arasında her bakımdan rekabet başlar. Rekabeti kazanan bitkiler o alanda hakim olurlar. Zaten arkadaşlar süksesyon temelde rekabetle rekabetle baskın bir türün, komünitedeki baskın bir türün yerini zamanla başka bir baskın türün almasıydı. Bunun için arkadaşlar rekabet önemli bir kavramdır burada. Yani türlerin birbirinin yerini almasında önemli bir kavram olarak karşımıza çıkar. Klimaks. Klimaks arkadaşlar komünitede hakim olan türler arasındaki denge söz konusudur.
Komünite klimaks evresinde bölgesel iklim ve diğer çevre faktörleriyle az çok dengededir. Dolayısıyla klimaks komüniteler kendi kendine yeterli durumdadırlar ve dışarıdan önemli bir müdahale gelmediği sürece komünite bu kararlı durumunu sürdürür. Yani Karadeniz bölgesi gibi, Akdeniz bölgesi gibi klimaks safhasındaki bölgeler çevresiyle az çok denge halindedir. Arkadaşlar, süksesyonla ilgili söyleyeceğimiz bu kadar. Klimaksla birlikte de süksesyonu, komünite ekolojisini bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.